Bugün bahçemizde genç ağaçların taç düzenlemesini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk taçlarla ikinci taçları ve üçüncü taçların alımını sağladık. Ağacın açılımı gayet istenilen formda. Ağacımızı dışarı doğru giden genç sürgünlere bırakarak ilk taçları açtık. İkinci taçların hava almasını sağladık ve üçüncü tacın oluşmasını sağladık. Ee, bütün ağaçlarda aynısını yapıyoruz. Ayrıca e, liderin yanında lideri sıkacak olan yıldızları temizleme yaparak ağacımızın daha düzenli gelişmesini ve taç almasını sağladık. Kesinlikle bir yaş sürgünlerine uçuk makası vurmuyoruz. Aradaki kılçıkları temizlemiyoruz ki diğer senenin meyve sür, e, yüklemesini yapmış olalım diye. Şuradaki ağaçta daha iyi belirgin olur. Dışarıya doğru açtırdık taçları. Düzenli bir şekilde simetriye, e, simetriyi göz önünde bulundurarak sıfır kesim yapıyoruz her zamanki gibi. Ama ince bir yaş kılçıklarını kesinlikle almıyoruz. Bu yazın bu görmüş olduğunuz yerlerden meyve yüklemesini yapacağız. Meyve buketi oluşturacağız ve önümüzdeki sene Allah izin verirse pişkin dallar haline geldikten sonra bu şekilde bu bir yaş sürgünleri bu şekilde komple meyve saracak. Şöyle yaptığımız işleri sırayla gösterelim. Bütün ağaçlarda aynı işlemleri yaptık. Ağacın dal dağılımını spiral bir şekilde ayarlamaya çalıştık. Üzerindeki mevcut olan dalları kullanarak ağacın en iyi açıda büyümesini sağlamaya çalıştık. Gerçekten fotoğraf gibi e, bir işçilik çıktı. Kalitede ödün vermeden hızlı bir şekilde işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi e, kesilmiş ağaçla, yani budanmış ağaçla budanacak ağacın arasındaki farkı sizlere göstereceğim. Bakın dal dağılımı görüyorsunuz, hepsi e, taç ayarlama yaparken taçları aynı seviyede açtırarak ilerleyen zamanlarda hava sirkülasyonunda ve tozlaşmada hiçbir problem olmamasını e, sağlamak için bu şekilde standart bir şekilde açılımlarını yaptık. Liderin yıldızlarını temizledik. Diğer tacı oluşturduk. E, şimdi budanmamış ağaca geçelim. Bakın e, liderle taçlar yarışmış ve içi karışık. Biz bu şekilde düzensiz ağacı bu şekilde düzenli bir şekilde, spiral bir şekilde, yani ağacın üzerindeki dalları kullanarak taç oluşturduk. Fakat böyle bir yerde gördüğünüz gibi bu ağaç ya da diğer ağaçlarda E, kesinlikle düzensiz taç dağılımı var ve e, ilk taçlar ikinci taçlara baskı yaptığı için gördüğünüz gibi dar açılı ve içeri doğru hep dikine doğru gitmiş. Güneş girmesini engellemiş. Biz e, buralardan uygun yerlerinden ağacı hepsi standart bir şekilde çevre, çevresini dışarıya doğru hayat alanını, yaşam alanını genişletiyoruz. Ve ikinci taçların e, daha rahat şekilde hava almasını sağlayacağız. Fazlalık olan e, bakın bir, iki, üç tane e, tacımız var ama ilerleyen zamanlar, geçmiş dönemlerde yanlış budamadan dolayı sakızlanma meydana gelmiş ve e, ağacımız e, strese girerek yeni taçlar oluşturmaya çalışmış. Biz bunları nasıl değerlendiriyoruz? Ağacın lif yönüne doğru olan düzgün dalı tercih ederek, bu şekilde değil, düzgün dalı tercih ederek buradan kesim yaparak ağacın liderinin hava almasını sağlayarak buradaki bırakmış olduğumuz mevcut gözlerden de ürün almaya çalışacağız. Hedefimiz bu. Şu şekilde göstereyim. Eğer bu şekilde ki bir ağacı şu şuradaki budanmış ağaç gibi dışarı doğru açtırırsak, güneş girmesini sağlarsak son derece güzel verim alacağız. Ee, bahçemize yaptığımız işi bütün olarak bakarsak bütün ağaçlarda aynı işlem yapıldı. Ağaçlarımızın ayrıca boylarını da standart boylara getirmeye çalıştık. Şu şekilde yapar, bu şekilde bakarsak ağaçlarımızın yan taçları buradan ve liderleri bu şekilde hepsi standart kalemle çizilmiş gibi düzenli bir şekilde dal dağılımını, taç seçimini yapmış bulunmaktayız. Ee, hedefimiz daha fazla ürün almak, kaliteli ürün almak. Bu şekilde yaparak ağacımızdan ilerleyen zamanlarda daha çok faydalanabileceğimizi ümit ediyoruz. Ee, gördüğünüz gibi önümüzdeki senelerde e, içerisi fazla, e, içerisine biraz daha fazla e, sürgün alarak, sürgün koyarak ağacımızın e, bütün meyveyi ana gövdelerde toplamaya çalışacağım. Ağacımızı bu boydan fazla yukarıya salmamaya çalışacağım. Tekrar yeni sü e, bir alt, diğer senelerde bir alttan e, lideri düşürerek ağacın ana gövdesini güçlendireceğim. Eğer bu şekilde sürekli katman alarak gidersek ağacımız zayıf kalacak, ana dallar güçlenmeyecek. Biz hem ağacın ana dallarını güçlendirerek, güçlendirerek, kalınlaştırarak hem de ana gövdeye sürgünleri çekerek, sürgünleri çekerek ağaçtan kaliteli ürün almaya çalışacağız. Daha az gübreleme ve beslenme ile, daha az işçilikle e, hasat yapmak e, için bu şekilde yapacağız. E, bu şekilde yapmayı düşünüyoruz daha doğrusu.
Diğer ağaçlarda da hepsi de aynı işlemleri gerçekleştirdik. Dediğim gibi şu an dal seçimi yapıyoruz ve bırakmış olduğumuz sürgünlerden meyve alacağız. Meyve yüklemesi yapacağız bu senenin, bu sene yani iki bin yirmi üçün yazında bu görmüş olduğunuz ince kılçıkların hepsinde meyve yüklemesi olacak. Bu meyve aldıktan sonra bu dalın taşıyabileceği kadar meyveyi e, tespit ederek uygun yerlerinden keserek hem kaliteli meyve alacağız hem de ağacımızda yeni e, sürgünlerin çıkmasına sebep olacağız. Meyve sürgünlerinin uçlarından bu gözü, bu ince kalemin ucundan kesim yaparsak hem kalite elde ederken hem de bu kılçığın üzerinden yeni yan kılçıklar, yardımcı kılçıklar çıkaracağız. Ağacı komple şu şekilde bakarsak bizim hedefimiz ana dalları güçlendirdikten sonra araya biraz daha fazla ana dalları güçlendirip dışarı doğru açtırdıktan sonra e, gerekli form oluşturduktan sonra ince kılçıkları biraz daha aşağıya çekerek hasat zamanında kolaylık sağlamak ve ana gövdeye yakın kılçıklardan daha kaliteli ürün alabilmektir. E, bu videom bilgilendirici bir videodur. Sizleri bilgilendirmek ve yaptığımız işi e, hangi mantıkla yaptığımızı belirtmek için yapılmış bir videodur. İnşallah hayırlı uğurlu bol mahsullü bir sezon geçirmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.